Bugün silah oyunu hangar modundaki bir tane videomu göstereceğim. Şöyle kötü bir şekilde başlıyoruz. Hop, iyi, iyi, iyi bir vuruş. Tüh, bu olmadı. Neyse. O bomba olsaydı iyi, iyiydi ama. Aha, bir adam. Vurmam lazım. Ana, H S yedi. Kaç kişisiniz? Sayıya göre bekle. O, üç kişiler. Aha, H S. İyiydi. Sen de mi aldın kill? Aa, iyi. Aha. Yukarıdaki de aldı bir tane. Heh. İyi pozisyonda ama. İyi. Neyse. Beğenmeyi unutmayın. Ha, bir, bir de abone olun ha. Çek.